Güzel ülkemin güzel insanları, merhabalar. Seçim süreciyle ilgili size bilgi aktarmak istiyorum, bilgi vermek istiyorum. İnceledim, gittim, konuştum. Şöyle gerçekleşecek bağımsız adaylar için. Seçim tarihi belirlendikten sonra Yüksek Seçim Kurulu bağımsız adaylara kısa bir süre, 2-3 gün gibi bir süre veriyor. Bu süre içerisinde başvurunuzu yapıyorsunuz, bir miktar para ödüyorsunuz. En yüksek devlet memurunun maaşının 10 katı kadar, 13 bildiğim kadarıyla, söylendiği kadarıyla ve bundan sonra aday adayı sıfatına geliyorsunuz. Ancak bu belirtilen süre içerisinde sizlerin teveccüh göstereceklerin, destekleyecek kişilerin, vatandaşların bulundukları yerdeki, ikametgahlarının olduğu yerdeki il ve ilçe seçim kuruluna gidip bir form doldurup internet sisteminden bu kişiyi, bu adayı destekliyorum şeklinde sisteme girilmesi gerekiyor. Zor değil. Eskiden notere gidip imza atılıyordu ilk seçimlerde. Şimdi bu şekilde bir yol izlenmiş. Zor değil, kolay da değil. Ancak eğer bir sorun görüyorsanız ve sorunun çözümünün de o kişi olduğunu düşünüyorsanız bunu bir vatandaş olarak yapmak durumundasınız ve yapacağınıza olan inancım da tam. İşte 100 bin imza toplandıktan sonra bu prosedürler, uygunluklar gerçekten 100 bin imza toplandıktan sonra ise gerçekten Cumhurbaşkanı adayı sıfatını elde ediyorsunuz. Ondan sonra ise bir gerçekten koordinasyon gerekli. Biliyorsunuz sandık güvenliği denilen bir durum söz konusu. Ondan sonraki konu ayrıca konuşulacak bir konu. Ben şu ana kadar kendimi şeffaf bir şekilde ve gerçekçi bir şekilde değerlendirmem gerektiğinde size şunu söylemek istiyorum. Şimdiye kadar uzunca bir süreç, 1,5 sene önce bu yola çıktım. İmkanlarımın azlığından dolayı sadece fikirlerimi size ulaştırmaya çalıştım. Önüme çok güzel bir fırsat çıktı. Tekrar ekibe, yapımcılara teşekkür ediyorum. Lider Türkiye adlı yarışma programına katıldım. Orada da fikirlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Yarışma benim için önemli değildi. İdeallerim doğrultusunda kendileri de fırsat tanıdılar. Sizlere ideallerimi, düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Çok büyük, çok güzel bir mecraydı benim için, fırsattı. Çok teşekkür ederim tekrar. Ve 1,5 senedir her türlü konuda hep şunu diyorduk ya, ben de onu diyordum. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz da çözümünüz ne? Çözüm önerilerini de getirerek her türlü konuda, ekonomiden tutun da, işsizlikten, askerlikten tutun, her türlü konuda çözüm önerilerimi de ortaya koyarak sizlere ulaşmaya çalıştım.
İmkanlarım çerçevesinde. Ana şehirleri ziyaret ettim. Yol boyu olan şehirleri ziyaret ettim. İzmir, İstanbul, Ankara'ya arabamı donattım. Arabamla dolaştım. İnsanlar, görenler iyi cesaret, iyi cesaret dediler. Kalbimden ne geliyorsa, ne hissediyorsam bunu yapmaya çalıştım dediğim gibi. Sosyal medyanın çok büyük bir güç olduğunu düşünüyorum. Ve bu çerçevede sosyal medyadan sizlere ulaşmaya çalıştım. YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, TikTok'tan. Bu konulara yabancı olmama rağmen adapte olmaya çalıştım. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ancak sonuçta son durum şu. Fikirlerimi beğendiğinizi söylüyorsunuz, beğeniyorsunuz, görüyorum sosyal medyadan. Ancak maalesef geldiğimiz süre zarfında açıklıkla söylüyorum, takipçi sayım çok fazla artmadı. Twitter'da çok kısıtlı kaldı. Instagram'da gerçekten 250'ler civarında. Facebook'ta 6200-6300 civarında. TikTok'ta beğeniliyor ve bazen işte 1000, 2000, 3000'e çıkıyor. Ancak sonuçta yeterli olmadığını gördüm. Bunun birkaç sebebi olabilir. Bir tanesi düşüncelerimin beğenilmemiş olması. İkincisi yalnız bağımsız aday olmamdan dolayı kişilerin bu iş olmaz, bu şekilde olmaz diye düşünmesinden dolayı olabilir. Üçüncüsü de yanlış zaman olabilir. Her neyse, sonuçta benim geldiğim durum, kendimi bunca zamandır elimden geldiğince ifade etmeye çalışmama rağmen geldiğim durumda takipçi sayısının çok az olduğunu gördüm. Bu sebepten dolayı eğer durumda bir değişiklik olmazsa bu şekilde devam etmemin bir mantığı olmayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bekleyeceğim seçimlerin açıklanmasını, seçimlerin açıklanıncaya kadar tekrar durum değerlendirmesi yapıp sizlere bu konuda fikrimi arz edeceğim. Hayırlısı olsun diyorum. Kalbimdeki hisler doğrultusunda yola çıktım. Gerçekleşmesini diliyorum. Kim gelirse gelsin, kim seçilirse seçilsin, bu ülke ve millet menfaatleri, çocuklarımızın geleceği için çalışması gerekir ve bunun için çabalaması gerekir. Maalesef ülkemiz istenilen durumda değil, ekonomik yönden zayıf, insanlar tedirgin, üzgün, ayrıştırılmış durumda, son derece yanlış. Dediğim gibi inşallah teveccüh gösterir, inşallah bir şeyler değişir ve güçlü, zengin, adil ve mutlu bir Türkiye için el ele verip hep birlikte çalışabiliriz. Şimdilik durum bu şekilde. Tekrar dediğim gibi durumu size izah edeceğim, arz edeceğim. Sağlıklı ve mutlu kalın, hoşça kalın.